Elazığ'da on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü dolayısıyla düzenlenen etkinlikte yirmi üç bin fidan toprakla buluşturuldu. Fırat Üniversitesi yerleşkesinde Geleceğe Nefes, Dünyaya Nefes programı kapsamında gerçekleştirilen etkinlikte üniversite personeli ve öğrencileri fidan dikti. Rektör Profesör Doktor Fahrettin Göktaş ise Fırat Üniversitesi ve Orman Bölge Müdürlüğü'nün yaptığı protokolle fidan diktiklerini ifade ederek şöyle devam etti.
Amacımız e, hem üniversitemizin Türkiye'nin en yeşil kampüsü hüviyetine kavuşması, hem de aynı zamanda şehrimize güzel bir görünüm kazandırmak, hem de şehrimize temiz bir nefes aldırmak. İleriki vadede şehirlerimiz büyüdükçe hakikaten yeşil alan bulmakta güçlük çekiyoruz. Bu nedenle biz şimdiden üniversitemizde e, ağaçsız e, bölge olan bu bölgede her öğrencimize bir ağaç düşecek şekilde yirmi, yirmi üç bin ağacı e, dikmek e, istiyoruz.
Etkinliğe katılan öğrencilerden Çağrı Kaan Bulut, çalışmaya fidan dikerek destek verdiklerini söyledi.
Çam fidanı dikimine geldik. Çok güzel bir etkinlik oldu bizim için. Arkadaşlarla bir araya gelerek böyle güzel bir faaliyete biz de katkıda bulunduğumuz için çok sevinçliyiz yani. Kendi adıma fidan diktim. O ayrı bir güzellikti zaten.